Em ê hemû namzedên xwe hilêrin meclisê li paytextê Tirka. Anha jî hevseroka me ya giştî û namzeta bajarê Wanê Birêz Pervin Buldan.
Değerli halkımız, sevgili yoldaşlarım, değerli kadın arkadaşlarım, sevgili gençler, hepinizi bu kararlı, inançlı ve coşkulu karşılamanızdan dolayı kutluyorum. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Kimse, kimse yanlış anlamasın. Bu bir miting değil. Bu sadece ufak bir buluşma. Bu sadece bir selamlaşma. Van halkının bu kararlı duruşunu kutluyorum. Ben bugün burada olmaktan, sizlerle bir araya gelmekten büyük bir onur duyuyorum, büyük bir gurur duyuyorum. Ben Van halkıyla gurur duyuyorum sevgili yoldaşlarım. Van halkının bu dirençli, bu coşkulu ve kararlı duruşunu özellikle selamlamak istiyorum. Tarihsel bir süreçten geçiyoruz. Tarihi fırsatlarla karşı karşıyayız. Bu tarihi süreçte, bu tarihi fırsatı değerlendirmek için Van halkının tamamının iradesine sahip çıkmasını, partisine sahip çıkmasını ve yapılacak olan seçimlerde on dört Mayıs seçimlerinde sekiz sıfır bir sürprizle bu halka müjde vermesini istiyoruz. Çünkü bu bir fırsattır sevgili arkadaşlarım. Bu tarihi fırsatı eğer kaçırırsak, bu tarihi fırsatı değerlendiremezsek bir beş yıl daha A K P'nin zulmüyle, faşizmle, hukuksuz uygulamalarıyla, Bir kez daha karşı karşıya kalacağımızı hiç kimse unutmasın. O yüzden on dört Mayıs tarihi bizler açısından çok önemlidir. Van açısından çok önemlidir. Kürtler açısından önemlidir. Kadınlar açısından önemlidir. Gençler açısından önemlidir. Sevgili kadınlar, sevgili gençler, çalınan umutlarımızı, çalınan yarınlarımızı geri almak için A K P'ye öyle bir ders vermeliyiz ki bu ilde, bu kentte bir tabela partisi haline gelsin. Çünkü yirmi bir yıldır bu ülkeyi hukuksuzluklarla yönettiler. Ayrımcılık yaptılar. Kürt düşmanlığı yaptılar. Demokrasiyi, barışı, hakkı, hukuku tanımadılar. Bizlerin her türlü demokratik siyaseti karşısında engellemelerle ve kısıtlamalarla bizleri siyasetin dışına atmaya çalıştılar. Ancak artık korkunun ecele faydası yok. Onları göndereceğiz ve biz kazanacağız. Şimdi bugün, bugün Diyarbakır merkezli birçok ilimizde yapılan gözaltılar A K P'nin A K P'nin kaybettiğinin bir göstergesidir. Seçim döneminde, seçime yakın bir süreçte, seçimlerde görev yapıla-, yapacak olan avukatları, seçim sürecinde sahneye çıkacak olan sanatçıları, seçim sürecinde çalışma yapacak olan arkadaşlarımızı gözaltına almak acizliktir, korkunun göstergesidir. Ama şunu, şunu bilsinler, şunu bilsinler, kaybediyorlar, kaybedecekler, kaybettikçe saldırıyorlar, saldırdıkça daha çok kaybedecekler. Bu, bu yapılan gözaltıları asla kabul etmiyoruz. Gözaltına alınan arkadaşlarımızın derhal serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Bu bir kumpastır. Seçimlere yönelik bir kumpastır. Evet, geçmişte de kumpaslar yaptılar. H D P'ye kapatma davası açtılar. Kobani kumpas davası açtılar.
Ama ne oldu? Bütün oyunlarını boşa çıkardık. Şimdi zannediyorlar ki bu çalışma yapacak olan arkadaşlarımızı gözaltına alırsak Yeşil ve Sol Parti kazanamaz zannediyorlar. Yanılıyorlar. Bir gider, bin geliriz. Bin gider, milyonlar olarak geliriz. Ben Van halkına bir kez daha buradan aday olan arkadaşlarımızı, sekiz milletvekilini, milletvekili adayını on dört Mayıs tarihinde parlamentoya göndermek için şu an listelerinden girdiğimiz Yeşil Sol Parti'yi başta Van'da ve Türkiye'nin her yerinde özellikle yeşil rengine boyamak ve Yeşil Sol'un bayraklarını her yerde dalgalandırmak, parlamentoya yüz vekille girmeyi hedeflemektir. Van halkımızı, Van halkımıza, Van halkımıza bu konuda güveniyorum. Bütün milletvekili arkadaşlarımı, aday arkadaşlarımı Van halkına emanet ediyorum. Ve seçim gününe kadar gece gündüz çalışarak, bizden olmayan kesimleri ikna ederek, birlik ve beraberimizi sağlayarak bu faşizmi sona erdirmek için, bu hukuksuzlukları bitirmek için büyük bir oranla ve Van'da Yeşil Sol Parti'yi birinci parti yaparak bu çalışmaları sürdürmek zorundayız. Evet, tarihsel sorumluluk budur ve biz bu sorumluluğu üstlenmek zorundayız. Hepinize, hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hepimizin yolu açık olsun diyorum. Mutlaka kazanacağız, mutlaka başaracağız. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Bilin. Gelime heca Subay saat dozdê mitinga jinên azad tevlîbûna hevseroka me gel Musa Anter Parkê de daxistin. Em hemû jinên azad daxwaz kirine verê. Em dicar jî li ser navê gelê Wanê bêjin hevseroka me bila bi xêr û xweşiya bigî ser sera û ser çava.
Değerli dostlar, yukarıda tutuklamalarla ilgili Demokrasi Platformu'nun bir basın açıklaması olacaktır. Tüm halkımızı da bu baskıya son vermek adına bu basın açıklamasına davet ediyoruz.